Hoş geldiniz. Uzun zamandır kanala düzenli video atamıyorum. Bunun sebebi ise taşınma işlerim vardı. Stokta videolarım var ancak bir türlü fırsatını bulup düzenleyemedim. Yavaş yavaş düzeni oturtmaya başladım. Bundan sonra daha sık ve düzenli videolar atmaya çalışacağım. Peki bu videonun konusuna gelelim. OpenAI o1 Mini ve o1 Ön İzleme isimli iki yeni modeli piyasaya sürdü. İlk önce bu modeller neler yapabiliyor, teknik özellikleri nedir, onları konuşalım. OpenAI o1 modelini yeni bir başlangıç olarak kabul ediyor. Bununla birlikte ilk defa büyük bir dil modeli düşünebiliyor. Evet, yanlış duymadınız, tıpkı insanlar gibi düşünüyor bu model ve ona göre cevabını oluşturuyor. Peki önce nasıldı? Siz bir soru sorduğunuzda eğitildiği veriler ışığında cevabı oluşturuyordu ve size hızlı bir şekilde sunmaya çalışıyordu. Ve özellikle ileri seviye matematik konusunda ve diğer akademik konularda birçok hata yapıyordu. Bu yeni model ise düşünürken strateji kuruyor, ölçüp biçip cevabı bizlere o şekilde sunuyor. Hatta düşünme aşamasında cevabında hata olduğunu fark ederse bu hatadan ders alıp hatasını düzeltip size doğru cevabı vermeye çalışıyor. Bu yeni model GPT-4o modeline nazaran karmaşık görevlerde daha etkili akıl yürütebiliyor. Bilim, kodlama, matematik alanlarında önceki versiyona göre, yani GPT-4o versiyonuna göre ciddi bir gelişme mevcut. Teknik grafikleri gösterdiğimde siz de göreceksiniz. Gerçekten yeni bir döneme girdik diyebilirim. Bu arada bu tarz çalışan bir yapay zeka daha var. Perplexity AI. Perplexity AI hakkında kanalda bir videom var. Merak ederseniz o videoya bakabilirsiniz. Ancak Perplexity'ye büyük bir dil modeli diyemeyiz. Perplexity AI yapay zeka destekli arama ve sohbet motoru. Bu sebeple bu tarz bir gelişmeyi büyük dil modelleri içerisinde ilk defa yaşıyoruz diyebiliriz. Ne Gemini'nin ne de Claude'un bu tarz bir özelliği var. Şimdi teknik özelliklerine biraz bakalım. Şu an kullanımda olan o1 ön izleme modeli o1 modelinin demo sürümü, yani bir nevi deneme sürümü diyebiliriz kendisine. OpenAI'nin teknik raporunda çok önemli gelişmeler bizlere sunulmuş. İlk olarak dünyanın en zor matematik sınavlarından birisi olan ABD Matematik Olimpiyatlarında 2024 yılı sınavı için 100 üzerinden kıyaslayacak olursak o1 modeli %83.3 oranında başarı sağlamış. Şu anda kullanımda olan o1 ön izleme modeli ise %56.7'lik bir başarı sağlamış. Bir önceki model GPT-4o ise %13.4 alarak ciddi anlamda geride kalıyor. Bir diğer grafiğimize bakalım. Burada ise doktora seviyesinde insan performansını geride bırakıyor. Ön izleme modeli %78.3'lük bir orana sahip. O1 modeli ise %78'lik bir orana sahip. İnsan uzmanlar ise doktora seviyesinde %69.7'lik bir başarı ortaya koymuşlar. Ancak %78'lik başarı oranı ile insan uzmanları ChatGPT geride bırakıyor. Diğer testlerde ise GPT-4o'yu ezici bir üstünlükle geride bırakmış. o1 mini tarafına baktığımızda ise yine farklı bir senenin Amerika Birleşik Devletleri Matematik Olimpiyatlarında %70'lik başarı oranı yakalamış. Bununla birlikte 74.4 oranına sahip O1 modeline yaklaşmış durumda görünüyor. Şu an kullanımda olan ön izleme modelini ise geride bırakıyor. Ön izleme modeli %44.6'lık bir başarı oranına sahip. Diğer grafiklerde ise ön izleme modelini bazı testlerde geride bırakmış, bazı testlerde ise ön izleme modeli önde görünüyor. Örneğin Matematik 500 testinde o1 Mini 90 puan alarak ön izleme modelini geride bırakıyor. Yapay zeka adına önemli bir gelişme ancak OpenAI'nin tabiriyle bu bir başlangıç. Uygulamaya geçmeden önce birkaç bilgiden daha bahsetmek istiyorum. O1 ön izleme ve o1 mini modelleri sadece Plus kullanıcılarına sunuldu. Bununla birlikte bu modeli kullanırken lütfen dikkatli olun. O1 mini modeli günlük 50 mesaja kadar, o1 ön izleme modeli ise haftalık 50 mesaja kadar hak sunuyor bizlere. Maalesef kısıtlı fakat ilerleyen zamanlarda bu durum değişecektir. Ayrıca olumsuz özelliklerden birisi şu aşamada herhangi bir belge, görüntü vesaire yükleyemiyoruz. Yani GPT-4 içerisinde bulunan önemli özelliklerin hiçbirini şu an kullanamıyoruz. Ayrıca internete de bağlı değil, yani her anlamıyla sıfırdan başlayan bir model diyebiliriz. Bu yeni modellere istemlerinizi girerken açıklayıcı ve detaylı bir şekilde istemlerinizi girmeyin. Mümkün olduğu kadar sade ve net olun. OpenAI bu konuda ufak bir kılavuz yayınladı. Normalde GPT-4o ve diğer büyük dil modellerinde tam tersi isteniyor. Mümkün olduğu kadar detaylı ve açıklayıcı olmanız gerekiyor. Ancak bu modelde ise tamamen basit ve net olmanız lazım. Tekrar üzerinde durmakta yarar var. Bu yeni modelde istemler basit ve net olmalı. Ayrıca modeli düşünmeye ve adım adım çalışmaya sevk eden istemlerden kaçınılmalıdır. OpenAI bu konuda ciddi ve sürekli olarak sen niye böyle düşündün, neden bunu açıkladın gibi sorular sorarsanız size bir uyarı maili atıyor. Neden böyle ben de anlamadım ama bir uyarı maili atıyor. Bu uyarı mailini attıktan sonra hesabınızı banlamakla yani yasaklamakla tehdit ediyorlar. Umarım bu durum geçicidir ya da hata var diyelim. Bir şekilde böyle bir durumun olması bence çok saçma. Şimdi uygulamaya geçelim. Uygulama çok kapsamlı olmayacak. Ön izleme modeli olduğu için açıkçası çok detaya girmek istemiyorum. Tam sürüm geldiğinde detaylıca incelemesini yapacağız. Şimdi akademik seviyede bazı sorular soracağım. GPT-4o ile bu modelleri kıyaslayacağız. İlk olarak matematikten başlayalım. Fen Edebiyat bölümünde en zor derslerden birisi olan analiz dersiyle ilgili sorular soracağım. İlk olarak 6. soruyu soralım. Burada bir limit sorusu sorulmuş. Ekran görüntüsü yükleyemediğim için ChatGPT'den bu soruyu matematiksel ifadeler ile birlikte metin haline getirmesini isteyeceğim. Başarılı bir şekilde metin haline getirdi. Şimdi ise soruyu çöz dedim. Çözüm biraz uzun sürdü ve aralarda takıldı. Devam etmesini söyledim. Sonunda cevabı buldu. Ancak bulduğu cevap yanlış. Limit 1 değil pi bölü 4 olması gerekiyor. Şimdi metin haline getirdiğim soruyu o1 mini modeline atalım. Birkaç saniye düşünme aşamasından sonra çok hızlı bir şekilde soruyu adım adım çözerek cevabı doğru buldu. Burada tek sıkıntı soruyu İngilizce cevapladı. Problem değil. İstediğim zaman Türkçe'ye çevirebilirim. Şimdi ön izleme modeline bakalım. Yine aynı şekilde soruyu sordum. Bu sefer mini modeline göre daha uzun düşündü. 9 saniye boyunca soruyu irdeledi ve mantık yürüttü.
Cevabı yine doğru bir şekilde bana sundu. Burada düşünme evrelerini görebiliyoruz. İfade yapılarını inceliyorum, yaklaşımları inceliyorum şeklinde iki adımda çözüme ulaştı. Diğer bir soruya geçelim. Bu sefer bir integral sorusu soracağım. Aynı şekilde GPT-4o'dan soruyu metne dökmesini ve soruyu çözmesini istedim. Çözüm bayağı uzun sürdü. Burada hızlandırılmış şeklini görüyorsunuz. Yaklaşık olarak 1,5 dakika sürdü soruyu çözmesi. Ancak -3 cevabı ile soruyu doğru cevapladı. GPT-4o için bu tarz bir soruyu doğru cevaplaması güzel. Devam edelim. Bu sefer o1 mini'ye aynı soruyu sordum. 10 saniye düşündü. Yaklaşık 5 saniyede ise cevapladı. Ve toplamda 15 saniyede cevabı doğru bir şekilde bize sundu. Ayrıca bu sefer daha kapsamlı bir düşünce zinciri oluşturmuş. O1 ön izleme modeline bakalım. Yaklaşık 30 saniye düşündü ve mini ile benzer düşünme aşamalarından geçmiş. Ancak bir seviye daha detaylı görünüyor. Çözümü ise 5-6 saniyede buldu. Toplamda 35 saniye gibi bir sürede sonucu bana sundu. Devam edelim. Bu sefer ise mühendislik bölümlerinde okutulan ve zor derslerden biri olan akışkanlar mekaniği ile ilgili bir soru soracağım. İlk önce soruyu metne dökmesini istedim. Ardından soruyu çöz dedim. Adım adım ilerledi ve doğru cevaba yakın bir cevap buldu. Sonucun yaklaşık %92 olması gerekiyor. GPT-4o ise %92.2 cevabını verdi. Çözüm süresi ise yaklaşık 1 dakikaydı. Şimdi o1 mini'ye aynı soruyu soralım. Bu sefer düşünme süresi uzadı. Yaklaşık 28 saniye. Cevap vermesi ise 4-5 saniye sürdü. Toplamda 32-33 saniyede %92 cevabı ile doğru yanıtı bana sundu. Düşünme aşamasının detaylarına baktığımızda soruyu çözmek için ciddi bir şekilde kafa yormuş. Birçok adım sonrası doğru cevabı bize sundu. Bununla birlikte diğer sorulara nazaran cevabı Türkçe yanıtladı. Bu da güzel. O1 ön izleme modeline geçelim. Aynı şekilde soruyu ona da sordum. Ancak soruyu cevaplamadı. Bazı verilerin eksik olduğunu düşünüyor. Ben de sayfayı yenileyip tekrar sordum. Bu sefer ise hızlı düşündü. Ancak bulduğu cevap 92.2. Hatırlarsanız GPT-4o da aynı cevabı bulmuştu. Yeni model etkileyici gözüküyor. Birçok kullanıcı bu modeli test etti ve olumlu bir hava mevcut. Özellikle insanlar X platformu üzerinden bu tarz paylaşımlar yapıyorlar. Ben de X platformunda aktif bir şekilde yer alıyorum. Anlık paylaşımlar yapıyorum. Eğer isterseniz beni oradan ekleyebilirsiniz. Bir süredir bu modeli deniyoruz ve şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki o1 mini modeli o1 ön izleme modeline göre çok daha iyi çalışıyor. Zaten test sonuçlarında da bazı testlerde öne geçtiğini gördük. Fakat bu o1 ön izleme modelinin kötü çalıştığı anlamına gelmiyor. Ancak mini modeli daha efektif, daha hızlı ve daha güzel sonuçlar ortaya koydu. O1'in tam sürümü çıktığında zaten detaylı inceleme yapacağız. Ne kadar yetenekli, ne kadar iyi, hangi yönleri zayıf ya da hangi yönleri güçlü gibi özelliklere hep birlikte bakarız. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala destek olmak için abone olmayı unutmayın. Ben Ömer Coşkun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.